Neredeyse her akşam bir kanalda Şaban filmleri var veya üç kanalda birden var.
Birden. Evet.
Neden bu ilgi hala?
Vallahi sosyologların araştırması lazım. Ben de bilmiyorum. <laughs> Halkın gülmeye çok büyük ihtiyacı var. Rahatlıyor, gülerek rahatlıyor. Hı hı. Onun için Kemal Sunal filmleri tutuyor.
Yeşilçam'ın parlayan yıldızlarındandı genç Kemal. Lise yıllarında başlayan oyunculuk aşkı onu önce tiyatro sahnelerine, oradan da sinemaya yönlendirmişti. Büyük umutlarla girdiği Vefa Lisesi'nde derslerinde başarılı bir genç olmayı hayal ederken okulda yeni açılan tiyatro kulübü yüzünden ne matematik formüllerini tutabiliyordu aklında ne de ezberlemesi gereken şiirleri.
Ben en sağlam okuyan talebeyim. Vefa Lisesi'ni en sağlam okuyan talebeyim. Tabii. Lise eğitimim çok sağlam benim.
Tüm günlerini provada geçiriyor, sahne arkasında sırasını beklemekten bile büyük haz alıyordu. Hiçbir zaman başrol alamamış olsa da oyunculuk aşkı onu baştan aşağı sarıyor, başını döndürüyordu.
İbiş? Ne var? Bu ne rezalet? Ne oldu? Herkesin eteğini öptün, bize ise sadece temenna ettin. Onu da omzundan attın. Biz adam değil miyiz ha?
on bir yılda anca mezun oldu Vefa'dan. Öğretmenlerinin gözünde başarısız bir öğrenci olarak görülse de felsefe öğretmeni Belkıs Balkır ondaki yeteneği görmüş ve Müşfik Kenter'le tanıştırarak Kenter Tiyatrosu'nda küçük roller almasını sağlamıştı. Profesyonelliğe attığı ilk adımı her düşündüğünde öğretmenine dualar ediyor, bir kez daha o günün heyecanını hissediyordu.
Sevgili arkadaşlar.
Büyük rollere ihtiyacı yoktu. Sahneye adım attığı anda bir bakışıyla izleyicileri kahkahaya boğuyor, bazen bu kadar gülünmesine kendi bile anlam veremiyordu. At gibi suratım var. Ne yakışıklıyım ne de yetenekli. Star değilim, repliğim bile yok. Neden gülüyorlar anlamıyorum diye düşünüyordu kendi kendine. Sayısız kez çıktı sahneye. Sayısız insanın gönlüne girdi gülüşüyle. bin dokuz yüz yetmiş ikinin sıradan bir cuma gecesiydi. Daha önce defalarca kez sergiledikleri oyunlarının akşam matinesinde izleyiciler arasında sıradan olmayan biri vardı. Ünlü yönetmen Ertem Eğilmez. Gelecekteki Ertem abisi. Gözlem yeteneği çok yüksek olan Ertem Eğilmez, onu sahnede gördüğü anda binlerce film döndü kafasında. Başrollerin arkasında, elinde süpürgesiyle sahnedekileri izleyip repliğini bekleyen bu genç çocuğu rolden role, kılıktan kılığa soktu hayal dünyasında. Oyun sona ermişti. Kuliste kıyafetlerini değiştiriyor, babadan kalma gömleğinin düğmelerini ilikliyordu. Günün yorgunluğu çökmüş, ayakta durmaktan dizleri titremeye başlamıştı. Köşedeki eski sandalyeye otururken çıkmadan önce biraz dinleneyim diye düşündü. Daha eve kadar yürümesi gerekecekti. O sırada içeri bir adam girdi. Herkesi geçip ona doğru yöneldi. Genelde tebrikleri başrol oyuncuları ya da yönetmenler alırdı. Ama bu adam direkt ona doğru atıyordu adımlarını. Utangaçlığını gizleyemedi, gözlerini kaçırdı. Tanışmak için ona elini uzatan Ertem Eğilmez, "Filmde oynamak ister misin delikanlı?" dedi. Öylece kala kalmıştı. İçinden binlerce duygu geçiyor ama hepsi aynı kapıya, aynı mutluluk yoluna çıkıyordu.
Teklife düşündüğü için değil, dumura uğradığı için geç de olsa elbette yanıtını verebilmişti. Aynı yıl vizyona giren Tatlı Dillim filminde Tarık Akan'ın basketbolcu arkadaşını oynadı. Tiyatroda olduğu gibi büyük bir rol almamıştı ama onun için orada olmak bile paha biçilmezdi.
Kamp şu andan itibaren başlamıştır. Şimdi herkes evine. Yarın sabah turp gibi karşımda olacaksınız.
Havuç gibi gelsek olmaz mı hocam?
Sus lan!
Bir yıl sonra tam dört filmde oynadı. Salako, Mavi Boncuk, Köyden İndim Şehire derken hem şöhretini artırıyor hem de Yeşilçam'da bir efsane olma yolunda emin adımlarla ilerliyordu. Bu dönemde Atıf Yılmaz ve Zeki Ökten gibi yönetmenlerle çalıştı ancak Ertem Eğilmez'le yakaladığı başarılı ivmeyi hiçbir yerde tutturamıyor, tekrar Ertem abisiyle çalışma hayali kuruyordu. Bu dönemde Ertem Eğilmez de Rıfat Ilgaz'ın Hababam Sınıfı romanını sinemaya uyarlamaya çalışıyor ancak oyuncu seçimi konusunda kararsızlık yaşıyordu. Çaresizliğinin son raddesine geldiğinde de aklına bir fikir geldi. Gazeteye ilan verecekti. Sokaklar, caddeler ve gazeteler kısa sürede bu ilanlarla doldu. Gören geliyor, herkes film yıldızı olmak için sıraya giriyordu. Yeşilçam'ın izleyicisi arttıkça kendisini izletmek isteyenlerin sayısı da artıyordu. Ertem Eğilmez bu durumdan mutlu olsa da İnek Şaban rolü için hala doğru kişinin karşısına çıkmadığını düşünüyordu. Ta ki o ana kadar. Ertem abisinin yeni bir film üzerine çalıştığı onun da kulağına gelmişti. Ama o içine kapanık ve çekingen biriydi. Öylece gidip beni de oynatır mısın demeye utanırdı. Beklemeyi tercih etti, kısmetinde varsa zaten olurdu. Ancak ne gelen vardı ne giden. bin dokuz yüz yetmiş dördün son günleriydi. Silinse kimsenin bir şey kaybetmeyeceği, uyanmaya gerek dahi olmayan bir gün, dedi gözünü açtığı ilk dakikalarda. Hava soğuk olsa da İstanbul sokaklarında dolaşmak huzur veriyordu ona. Stres ve kaygılardan uzaklaşıyordu boş sokaklarda amaçsızca yürürken. Yine bu amaçla adımını evden dışarı attı. Soğuk hava yüzüne öyle bir çarptı ki ilk adım evden dışarı, ikinci adım evden içeri diye düşündü. Köşe başındaki büfeden bir gazete alıp boğaza karşı oturmayı planladı. Büfenin önüne geldi. Öyle belli bir gazeteyi almazdı. Önce şöyle bir bakardı manşetlere neler var diye. Raftaki gazetelere uzaktan bir göz gezdirdi. Gözüne kestirdiğini aldı ve deniz kenarına doğru yürümeye başladı. Mavilikle buluştuğunda gazetenin ortalarına gelmişti bile. Çevirdiği yeni bir sayfanın köşesinde bir ilana çarptı gözü. Film artisti olmak isteyenlere büyük fırsat yazısını tekrarladı kendi kendine. Bahsedilen Ertem Eğilmez'in filmiydi. İçini kararsızlıklarla dolu bir umut kapladı. Bunu yapacaktı. Çıkacaktı Ertem Eğilmez'in karşısına ve söyleyecekti. Ben seninle çalışmak istiyorum. Bana da bir rol ver diye. Böylesine gözü kara anları çok az olurdu. Saman alevi gibi yine sönmesinden korktu cesaretinin. İlandaki adrese baktı, gazeteyi hışımla kapattı ve hızla İstiklal Caddesi'ndeki Arzu filme gitti.
Kapıdan içeri adım atarken cesaretinden eser kalmamıştı. Keşke yapmasaydım bunu diye düşündü. Evden çıkarken kendisine söylediği söz geldi yine aklına. İlk adım atılmıştı artık. Geri dönmek yoktu. İçeri girdiği anda karşılaştığı ilk kişi Ertem Eğilmez'di. Göz göze geldiler ve o doğal gülüşü yerleşti bir anda yüzüne. Ertem abisi de aynı şekilde baktı ona. Yıllardır birbirlerini görmeyen öz kardeşler gibi sarıldılar birbirlerine. Bu uzun sarılma devam ederken yine de düşünüyordu içinden. Neden geldin diye sorarsa ne diyeceğim ben diye. Bir an koşarak gitmek geldi içinden. İşte İnek Şaban da geldi dedi Eğilmez. Bir anda bomboş oldu işi. Ben mi? Dedi. İyi de ben ne yapacağım? Ne karakterini biliyordu ne de senaryoyu. Bir anda İnek Şaban oluvermişti. Sen mi? Sen hiçbir şey yapmayacaksın. Sen sadece güleceksin dedi Ertem Eğilmez. Bunu duyduğu anda o gülümseme oturmuştu bile yüzüne. İşte aynen böyle dedi Ertem Eğilmez onu omuzlarından tutup şöyle bir bakarken. altı Edebiyat B sınıfının üç yüz yirmi üç numaralı öğrencisi olan İnek Şaban, çocuksu konuşma tarzı, mimikleri ve sakarlıkları ile neredeyse herkesin eşit role sahip olduğu filmde kendisinden daha eski, daha tecrübeli ve daha çok tanınan isimlerin önüne geçmişti.
Peki bu yaşta neden hala lisedesin?
Benim peşimi kızlar bırakmıyor da... <laughs> Vahşi bir cazibem varmış.
İnek cazibesi.
Ve bin dokuz yüz yetmiş beşte vizyona giren Hababam sınıfı, onun artık Kemal değil, Şaban oluşunun ilk adımı Kemal Sunal sinemasının miladıydı. Hababam sınıfının vizyona girdiği günden itibaren Şaban onunla o kadar özdeşleşti ki, onu sokakta gören insanlar Kemal Sunal olarak değil, Şaban olarak tanıyordu. Kendini bu denli kabul ettirmiş olmak onu çok mutlu ediyordu. Sonraki on yılda Şaban adıyla yirmiden fazla filmde oynadı. yediden yetmişe herkes onu Şaban olarak tanıyordu. Kemal Sunal diye biri yoktu artık resmen.
Kimsin sen?
Ben yahniyim.
Ne yanisi oğlum?
Ayıptır söylemesi inek yahnisi. <laughs>
İnek yanisi mi?
Evet ama tuzu biraz az oldu.
Adının yazıldığı her film izleyicilerden büyük ilgi görüyor, toplum onu bağrına basıyordu. Bazen sinemalara gizlice girip en arka sıradan insanların kendisine gülüşünü izliyor, mutluluktan gözleri doluyordu. Hayali olan bu meslek onu sadece tanınan bir oyuncu yapmıyor, adım adım efsanelerin arasına götürüyordu. Şaban artık herkesin umudu, herkesin eşi, dostu, kardeşiydi. Ülke sağ sol ayrımı yüzünden iç savaşa sürüklenirken Kibar Feyzo filmiyle solcu bir kimlik sergilemiş ama yine de hiçbir kesimden tepki görmemişti. Topluma göre o komple bir sanatçıydı ve hiç kimseye zarar verecek birisi olamazdı.
Ben.
Adın ne?
Hazreti Ebubekir.
Adın ne adın?
Ha adım Hazreti Şaban.
Kaç yaşındasın?
bin dört yüz elli üç.
O, kahkahalarımızın kaynağı, bir bakışıyla içleri ısıtan gülüşüyle herkese dokunabilen Şaban'dı. bin dokuz yüz seksen dörtte Atla Gel Şaban filmi vizyona girdiğinde kendisini bile çok şaşırdığı bir olay olmuştu. Bundan sonra filmlerde Şaban adını koymasak bile değişen bir şey olmaz. Millet beni Şaban olarak biliyor. Bu yıl firma bir yanlışlık yaptı. Filmdeki adım Niyazi. Filmin adının Atla Gel Niyazi olması lazım. Afişlerin hepsine Atla Gel Şaban yazılmış. Seyircilerden biri çıkıp da filmdeki adın Niyazi, afişte Şaban demedi. Farkına bile varmadı. Adım Niyazi olsa ne olur? Şaban'ım işte ben diye anlatıyordu bu olayları çevresine. bin dokuz yüz seksen beşte Gurbetçi Şaban filminin çekimleri sona erdiğinde farklı düşünceler vardı kafasında. Artık Şaban olmak istemediğini hissediyordu. Yıllarını verdiği, büyük saygı gördüğü, henüz yaşarken efsane olarak anıldığı Yeşilçam'da sadece Şaban adıyla anılmak istemiyordu. Vazgeçmişti bu sevdadan. Yine gülecek, güldürecekti.
Benim hiçbir işim tesadüflere bağlı değildir. Ben tiyatroda oynarken sinemada günün birinde star olacağımı biliyordum. Kimseyi de tanımıyordum. Kimsenin kapısını da çalmadım.
Gerçek hayatında ne kadar sessiz ve ciddi biri olsa da ben gülmek için değil, güldürmek için yaratılmışım diyordu. Şaban onunla birlikte var olmuştu ama ondan önce yok olması gerekiyordu. Tüm düşünceler üst üste geçiyor, adeta bir fırtına yaratıyordu aklında. Düşündü, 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 sonunda durdu. Tamam dedi. Artık Şaban yok. Vazgeçti on yıldır kendisine eşlik eden dostundan. Ömrünün kalan on beş yılında farklı türlerde, farklı karakterlere can vermek için çabalayacaktı. Ta ki iki bin yılında Balalayka filminin çekimleri için Trabzon'a gitmesi gereken, heyecanla başlayan ama asla sona ermeyen yolculuğunun o anına kadar.